Ve cehennem öteki dünyada. Allah'ı bilmeyen, peygamberi bilmeyen, günahlar içinde kıvranan, milletin parasını yiyen, zulüm eden, zalim olan, dünyada cennet yaşıyorsun öyle mi? Bir de ahirete sana hazırlanan şeyi bir bilsen, bir anlayabilsen, o haram parayı yiyeceğine, zulmedeceğine, Allah'ın haram kıldığı şey yapacağına, deve dikeni yersin bu dünyada, deve dikeni, deve dikeni yemeyi kabul edersin, kaktüsler yersin, ağzın paramparça olsa dahi dikenler yemeyi bu dünyada kabul edersin, cehennemdeki zakkumu yememek için. Söylüyorum, tercih senindir. Dileyen cennet, dileyen cehennem. Allah size zulmetmez, siz kendinize zulmedersiniz. Cehennem halkı azap görürken şiddetle acıkır ve yemek isterler. Kendilerine zakkum ve dikenli yemekler verilir. Çok acıkacaklar. Acıktıkları için onu yerler. Ama boğazlarında kalacak, yutma imkanı bulamayacaklar. İşte o zaman onlara kaynar su verilecek. Kaynar su derken şu dünyadaki kaynar suyu kastetmiyorum. Asit eriği gibi olan kaynar sudan bahsediyorum. Boğazda tıkanıp kalan, tıkanıp kalanları yutabilmek için kendilerine hamim ve sadid verilir. Hamim, asit eriği gibi olan bir sudur. Sadid ise irindir, irin, irin, vücuttan akan irin. Ağızlarına su kabını dayayacaklar. Suyun şiddetinden ve hararetinden, asidin eriğinden yüzlerinin derisi kaynar ve dökülür. Ve in yestagîsû yuğâsû bimâin kelmuhl yeşvil vucûhe bi'se'ş-şerâb ve sa'et murtefekâ. Kur'an söylüyor, uyarıyor Kur'an, son kez uyarıyor. Dikkat et, orada acınmayacaksın diyor. Sen Allah'ı bilmedin, orada da sana acınmayacak. Allah seni cehennemde bırakacak diyor ve devam buyuruyor. Eğer onlar susuzluktan feryat ve istimdad ederlerse, yardım dilerlerse, kaynamış ve kalın bir mai, bir su, bir suya benzeyen, yüzleri kavuran, etlerini döken bir su ile onlara sunulacak. O ne fena bir içecektir. O ateş ne kötü bir dayana, dayanaktır. Ateşe dayanacaklar. Ateşe yaslanacaklar. İrin içecekler.
Ve devam buyuruyor İbrahim suresi on altı ve on yedinci ayette, öyle ki o bunu zoraki içmeye çalışacak, bir türlü boğazından geçiremeyecek. Bir yandan, her yandan kendisine ölüm gelecek. Halbuki ölmeyecek de, ölmeyi arzu edecek ama bir türlü ölüm gelmeyecek. Ölümden de daha ağır, zorlu ve hiç bitmeyen ebedi, dikkat bitmeyen, dikkat bitmeyen inkarcı için Peygamberi Kur'an'ın bir ayetini Allah ve Resulü'nü inkar eden veya hiç Allah ve Resulü'nü bilmeyen, bunlar için sonsuz, sonu yok, sonu yok, sonu hiç yok, ebedi bir azap gelip çatacak. Ölümü arzu edecekler. Ölüm gelmeyecek. O hamim ve sadid dediğim asit eriği gibi olan su ve irini iç, içtikleri zaman bu su midelerine vardığı vakitte bağırsakları çıkacaktır. Hocam çok sert şeyler. Kardeşim Kur'an söylüyor, ben söylemiyorum. Kur'an'ı dinlemeyecek misin? Bak senin kitabını anlatıyor. Sana bu ayetleri anlatmadılarsa suç anlatmayan da ve suç sende, sen niye okumadın bunları? Allah rahimdir de Allah'ın azabı da var işte. Allah çok bağışlayıcıdır, öyledir zaten. Bakın cenneti anlatırken göreceksiniz. Allah'ın nimeti ne kadar çok, ne kadar. Ama o Allah, seni yaratan Allah, kendisine isyan edene de karşılığını verecek. Sen sana zulmedene, sana haksızlık edene karşılık vermeye, adaleti ilahiyi tecelli ettirmeye gayret ediyorsun. Mahkeme salonları tutuyorsun, adalet isterim diyorsun. Adalette hükmedince niye beğenmiyorsun? Diyeceksin ki hocam tamam o zaman midelerine o kaynar asitler indi, öldü gitti, hayır, eski haline yeniden dönecek. Bitmeyen bir azap. Allah Resulü Tirmizi'nin bir rivayetinde Ebu Hureyre anlatıyor. Muhakkak ki başları üzerine dökülen kaynar su içlerine kadar işler ve vücutları eriyip dökülür, tekrar eski haline gelir. Allah Resulü ifade buyuruyor. Vücut erir mi? Et ve kemik erir mi? Allah dilerse et ve kemik erir. Bir asit, bir asit havuzun içine düşen bir insanı düşününüz. O eriyebiliyor da Allah'ın asitinden nasıl erimesin? Bil ki cehennemde her şey binlerce kat daha serttir. Cennette de her şey binlerce kat daha büyüktür ve daha güzeldir. Kafirlerin cüsseleri cehennem azabını daha çok tatmak için genişler.
Hatta her birinin iki omuz arası üç günlük mesafe kadar geniş ve her birinin dişi dağ kadar büyük, derisinin kalınlığı yetmiş arşın olacaktır. İnsanlar cennette de ve cehennemde de bugünkü vücutla olmayacaklar. Vücutları çok genişleyecek, çok büyüyecek. Allah Resulü bir gün müşriklerden bahsederken onlara işaret ederek diyordu ki, içinizden herhangi birinizin azı dişi, azı dişi cehennemde Uhud Dağı'ndan daha büyük olacaktır. Neden diye sorulduğu zaman deniyordu ki, azabı her hücreleri tek tek tartabilsin, tadabilsin diye.
Gel ey baş tacım, sensin ilacım, sana muhtacım.
Darsul kafiru mislu Uhudin ve gilzu cildihi mesiretu selasin. Buhari ve Müslim. Kafirin dişi Uhud dağı gibi, derisinin kalınlığı üç günlük yol gibi olur. Vücut yanıp eridikçe kendisine yeni bir vücut verilecektir. Kur'an söylüyor bakınız. Hümeze suresinde altıncı ayette derileri piştikçe azabı tadıp durmaları için onları başka derilerle yenileyecek, değiştireceğiz diyor. Kullama nadicet culuduhum beddellahum culuden gayraha liyezûkul azab. Derileri piştikçe azabı tadıp durmaları için onları başka deri